Sizlerle dünyanın en iyi laf sokmalarına bakıyoruz. Diyorlar kamera burada daha iyi. Dünyanın en iyi laf sokmalarına bakıyoruz. Kamera burada, o yüzden oraya bakacağım. Hadi bakalım. Burada dursun. Kamera buraya bakınca dur lan. O zaman ben buraya bakmam lazım. Kamera burada değil. Hadi tamam. Dünyadaki en kötü laf sokma şeylerine bakacağız. Allah'ım ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. İnşallah beni öldürmezler. Yani çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Benden iyi laf sokamazlar. Sana bir laf sokayım mı? Sokacak yeri kalmamış. Dur lan, yanlış söyledim. Boş verin. Hala çözemedin. Uzaktan mı adam mısın? En baştan. Hala çözemedim. Uzaktan mı adamsın? Adamlığa mı uzaksın? Komik değil çok. İstediği gibi değilsem isteklerini değiştir. Ben değişmem. Of abi. Bunu birisine söylemem lazım. Kredisi. Kır kedisi ne ya? Kredisi bitmiş bir dostluğunun limitini yükseltmeye gerek yok. Burnum tıkalı, konuşamıyorum. Bu da beni çok şey yapmadı ama ben kötü biri değilim. Sen iyi biri olmamı hak etmemişsindir. Ben kötü biri bunu okudum. Suskunluğumu hafife alma. Konuşursam giderli sözler ağır gelir. Kaldıramazsın. Of baby oh. Wee. Sahipsiz kalıp tuşkusunu. Tuşkusunu ne ya? Tutuşunca etekler sahibine döner tüm köpekler. Sen ne diyorsun lan? Ayıplar ayıp ayıp. Sana insan ol demiyorum. Hiç olmazsa taklit yeteneğini geliştir. Bence de insan olamaz çünkü o. Çakalların özgürlüğü aslan yerden kalkana kadardır. Doğru. Bu çok doğru. Bazı insanlar hep kaptan olurlar. Söz konusu dümen çevirmek olunca.
Bunu var ya senin içindeki ete de. Bir anda şu insanlara gelse kendilerini bu kadar ucuza satmazlar. Of, çok anladım. Ne dediğini çok iyi anladım arkadaşlar. Herkese söylemeliyim. Söylemeliyim. Çok iyi anladım. Çaktırmayın. Hiçbir şey anlamadım. Laf yetiştirmekten kendini yetiştirmeyi unutan insanlar var. Ben. Şu saatten sonra sen de fırtına kopsa ben de yaprak oynamaz. Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Bu şu ana kadar en sevdiğim bu oldu. Uf, bunu herkese söyleyeceğim oğlum. Çakalların özgürlüğü aslan yerden kalkana kadardır. Eksik olmayın dedik, fazla olmaya başladınız. Hayırdır? Hayırdır he? Hayırdır? Reklamlar. İnsanın ucuzu insana pahalıya mal olur. <coughs> Çok hastayım. Bunu bir yerde duymuştum. Sen hala kabullenmedin mi? Sevap sandım günahlarını. Of, bunu biliyorum. Bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Bu çok güzel. Ah! Bunu attığınız yerde atacağınız kazıkları saklıyorum. Saklıyorum ki gün gelip bana döndüğünüzde sizi ağırlayacak yerim olsun. Aa! İnşallah kötü şeyler çıkmaz laf sokma. Arada makyaj malzemelerini de ye ki biraz da içi güzelleşsin. Bunu bizim okuldaki kızlara söyleyeceğim. Ya da bizim okuldaki bazı erkeklere de söyleyebilirim. Çünkü onlar da kız. Allah'ım inşallah hiçbiri izlemiyordur. Okulda beni öldürürler, öldürürler. Şaka yapıyorum. Hiç kimseye söylemeyeceğim okulda. İnsanlar da fotoğraf gibi ne kadar büyütürsen o kadar düşüyor kalitesi. Hiç iyi değilmiş. Alo. Kanka ne yapıyorsun? Sana bir laf sokayım mı? Kesinlikle Google'dan bakmıyorum. İnsanlar da fotoğraf gibi ne kadar büyütürsen o kadar düşüyor kalitesi. <laughs> Kesinlikle çok iyi değil. Dost dediği kara günde belli olurmuş, söndürün ışıkları. Dostlarımı sayacağım. Sayacağım. Sağacağım sandım. İnek mi demek lan istiyorsan sen bize dedim.
Barram! Bu arada yarın kuzeylere gidersek orada dünyanın en iyi videolarını çekmeyi düşünmüyoruz. Öyle bir şey yapamayız. Kısa atarlı sözler. Nasıl koydum ama insan yerine seni. Nasıl koydum ama insan yerine seni. Hayvana söylerim ben bunu. Alamadım. Ağır konuşuyorsam sustuklarıma sayarsın. Düzelip bir sümük fırlıyormuş buradan kameraya. Ben yokken rüzgarım eser da size yeter. Kalpler malpler. Bak gece akıyor. Farkını herkesle yaşıyoruz. Benim demir param senin kadar bozuk değil. Hep hayır dese de hayat hep hayırlısı diyeceğim hayata inat. Doğru. Senin yapacağın gider en fazla hoşuma gider. <coughs> Tur abiden çalmışlar. Tur abi merhaba. Ünlü oluyorum. Abi abone ol abi. Burayı keseceğim. Burayı kes. Ay. Ay. Yok, kesemiyorum değil mi? Hayır. O yanlışlıkla yaptım. Kötüydüm, biraz kötüydüm. Yanlışlıkla yaptım. Kesemiyorum ya. Bir de oraya kesemiyorum. Kaç dakika oldu? Ne? Lan ne ara 8 dakika oldu? Bari video izleyelim. En iyi laf sokma videoları. En iyi laf sokma videoları. Kesinlikle YouTube'dan bakmıyorum. Bunlar benim arkadaşlarım. Ben söylemiştim hepsini. Videoyu burada durdurdum. En iyi laf sokma videoları. Kesinlikle durdurdum şu anda videoyu. Şaka şaka. En iyi laf sokma videoları. Sinirlendirmiyor beni ya.
Bir tane video vardı, ben onu açmak istiyorum. Tamam, bunu açayım.
Çok sevdiğim bir sözü hatırladım.
Ya direkt istemiyorum.
Kıyafetler
Ya güzel yok mu ya? Bu ne lan? En iyi laf yeri.
Sen adama vurursun dikişi atarlar, ben adama vururum Karacaahmet'te.
Kardeş, sana adam ol diyeceğim ama seni de zor durumda bırakmam.
Sen adama vurursun adam bela okur, ben adama vururum hoca sela okur.
İnsanlar hep böyledir. Kimisi, kimileri yılan, kimileri yalan. Çok azdır adam gibi kalan.
Tuna abiden çalıyor lan bu.
Ağlama lan.
Oğlum normalde hep aklıma geliyor şimdi.
7, 6, 8, 3.
Adamlara çok, sana çok yüz verdim. 96'sını geri arıyorum, etrafımda dört döner.
Edebine vermedi sessizlik edene susmak en güzel cevap edebet.
Şekil yapma bana ezerim seni, fazla kurcalama bozarım seni.
Tuna abiden çalıyorlar lan bunu.
Adam yapmaz geri, ben daima ileri yaparım bozarım seni. Olsun, fena koydum helal olsun. Şeklin olsun, hadi yolun açık olsun.
Ezanla başladı, selayla biter. Bu tek sana değil, halayla gider.
İyi videomuş lan.
Şu an Eray komuyor. Sihirbaz değiliz ama biz de çok şey kaybettik.
Hayranımız oldu.
Doktor değiliz ama hastamız çok.
Yıldızları sevdiğimiz gecelerin parlaklığındandır.
Boşa selektör yapma, ben zaten istediğime yol veriyorum.
İçeri reçetene yol yazıyorum. Aksatma.
Çok güzel
Güzel videoymuş. Güzel bir video yok mu ya? <coughs> Bak şundan çalmışlar ha şu. 15 Şubat yarışması Tur abi Alper. Alper ne ya, ben bunu konuşmadım. Ha ha Fırat Fırat. Bundan hemen sonra Fırat komik animasyonlar videosu geliyor. Bay bay.